Değerli izleyenler merhaba. Günün öne çıkan spor haberleriyle karşınızdayım. Takım bulamayan Trabzonspor'un eski yıldızı Nwakaeme Galatasaray'a mesaj göndererek gelmeye hazırım dedi. UEFA Şampiyonlar Ligi playoff turunun ilk maçında Trabzonspor, Danimarka temsilcisi Kopenhag deplasmanda iki bir mağlup oldu. Beşiktaş, Everton'dan İngiliz orta saha oyuncusu Dele Alli'yi kadrosuna katmak için girişimlere başladı. İtalyan medyasında yer alan iddiaya göre siyah beyazlar yirmi altı yaşındaki orta saha oyuncusu için İngiliz ekibine satın alma opsiyonlu kiralama teklifini sundu. Dele Alli ise forma giyebileceği bir takımda oynamak istiyor. Fenerbahçe Kulübü Tanzanyalı santrafor Samatta'yı Belçika'nın Genk takımına kiraladı. Spor Toto birinci Lig ekiplerinden Göztepe, Trabzonspor'la yollarını ayıran İsmail Köybaşı'nı iki artı bir yıllık sözleşmeyle kadrosuna kattı. Bir dönem Beşiktaş forması da giyen ve sakatlığı nedeniyle uzun süredir oynayamayan Türk asıllı Avusturyalı futbolcu Veli Kavlak futbol kariyerini noktaladı. Tenisten uzaklaşacağını duyuran dünyaca ünlü Amerika Birleşik Devletleri sporcu Serena Williams, Cincinnati Masters turnuvasında ilk turda elendi. Kasımpaşa Kulübü teknik sorumluluk görevine Şenol Can'ın getirildiğini duyurdu. Yıldız futbolcu Cristiano Ronaldo'nun Manchester United'dan ayrılacağı iddia edildi. Ronaldo'nun transfer dönemi sona ermeden yeni takımıyla sözleşme imzalayacağı belirtildi. Değerli izleyenler, günün öne çıkan spor haberlerinin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.